Haberin kalbinin çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişme ile tekrar sizlerleyiz. Üçlü zirve öncesi açıklama, Rusya ve İran Türkiye'ye peşinen evet demeyecektir. Geçtiğimiz günlerde açıklama yapan Rus ve İranlı uzmanlar Türkiye Suriye'ye girerse İran ve Rusya da Türklere karşı savaşır demişti. Erdoğan-Putin arasında yarın yapılacak zirveyi Haber yediye değerlendiren uzmanlar, T S K'nın Suriye'ye olası operasyonu hakkında Rusya ve İran'ın alabileceği tavra dair fikirlerini beyan etti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ile İran'ın başkenti Tahran'da bir araya gelecek. Cumhurbaşkanlığından yapılan açıklamaya göre, Türkiye, İran Yüksek Düzeyli İşbirliği Konseyi yedinci toplantısı, Cumhurbaşkanı Erdoğan ve İran Cumhurbaşkanı Reisi'nin başkanlıklarında on dokuz Temmuz'da gerçekleştirilecek. Konsey toplantısında, Türkiye-İran ilişkileri gözden geçirilecek, ikili işbirliğinin geliştirilmesi için atılabilecek adımlar ele alınacak. Görüşmelerde ikili ilişkilerin yanı sıra, bölgesel ve küresel meseleler hakkında fikir alışverişinde bulunulacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan, zirve vesilesiyle Rus mevkidaşıyla ikili bir görüşme de gerçekleştirecek. Görüşmelerde Rusya-Ukrayna savaşının yanı sıra enerji ve gıda krizinin de ele alınması bekleniyor. Zirve ayrıca Reisi'nin Cumhurbaşkanı seçilmesinin ardından katılacağı ilk toplantı olacak. Haber yedi nokta com olarak zirve öncesinde merak edilen konuları gazeteci yazar Yusuf Alabarda, Uludağ Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ferhat Pirinççi ve gazeteci yazar Nedret Ersanel'e sorduk. Özellikle Ukrayna'nın işgali sonrasında Suriye coğrafyası başta olmak üzere Ukrayna ve Kafkasya'da dahil olmak üzere birçok fay hattının tetikleyebileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla Reisi, Putin ve Erdoğan'ın görüşmesini Astana süreci gibi okumuyorum ama tıpkı Astana'da olduğu gibi bölgesel sorunlarla ilgili konuların ele alınacağı önemli bir zirve olarak telaffuz ediyorum. Hiç kuşkusuz bunların başında Türkiye açısından son derece kritik olan içerisinde İran ve Rusya'nın da bulunduğu Suriye konusu geliyor. Bunun dışında özellikle bu küs içerisinde Avrupa'da yaşanacak enerji sıkıntısıyla ilgili, Rusya ve İran'ın pozisyonlanmalarıyla ilgili hususlar da gündeme gelecektir. Dolayısıyla önümüzdeki kış ayları içerisinde Rusya'dan kalan boşluğu İran dolduracak mı yoksa Rusya ile birlikte mi hareket edecek? Boşluk doldurma talebi olursa İran'a yönelik ambargolar kaldırılacak mı? Kaldırılsa bile Türkiye kendi üzerinden bu doğal gazın kesintisiz bir şekilde Avrupa'ya ulaştırılmasına müsaade edecek mi? Bütün bunlar diplomatik anlamda masaya yatırılacaktır. Bir diğer hususta Zengezur koridorun açılması ile ilgili hususlarda İran'ın ayak direndiğini biliyoruz. Kafkasya bölgesindeki Ermeni işgalinin sona erdirilmesinden sonra Ermenistan bu konuyu ağırdan alıyor. İran bu konularla ilgili olarak şert düşüyor. Bu konunun da bu zirve içerisinde gündeme geleceğini düşünüyorum.